Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem sağlıklı hem lezzetli şifa deposu havuçlu buğdaylı İran çorbası tarifini paylaşmak istiyorum. Yarım su bardağı buğdayı elimizle ovalayarak birkaç defa iyice yıkayalım. Sonra üzerine yaklaşık 1 litre kadar sıcak su ekleyip kapağını kapatarak 2-3 saat kadar bekletelim. Gördüğünüz gibi buğdaylar şişti. Ben fazla vaktim olmadığı için düdüklü tencerede pişirmek istedim. Tencerenin kapağını kapatalım. Düdük öttükten sonra kısık ateşte yaklaşık 20 dakika kadar pişirelim. Sizler isterseniz normal tencerede de pişirebilirsiniz. Ve 20 dakikanın sonunda gördüğünüz gibi buğdaylar yumuşadı. Üzerine yaklaşık 3-4 su bardağı kadar sıcak su ekledim tekrardan. Ve kaynamaya başladıktan sonra yaklaşık 150 gram kadar küçük küpler halinde doğranmış kalçalı tavuk butu ekledim. Güzelce karıştıralım ve kapağını kapatarak yaklaşık 5 dakika kadar pişmeye bırakalım. Daha sonra 2 adet orta boy yine küçük küpler halinde doğranmış havucu ekleyelim. Ve 1 tatlı kaşığı kadar da tuz ekleyip yine tencerenin kapağını kapatarak kısık ateşte 5 dakika daha pişmeye bırakalım. Sonra bir tane orta boy patatesi yine küçük küpler halinde doğrayarak üzerine ekleyelim. Ve yarım çay bardağı kadar tel şehriye ekleyip güzelce karıştıralım. Şehriyeler birbirine yapışmasın. Kısık ateşte 10 dakika kadar pişmeye bırakalım. Ve bu sırada çorbamızın sosunu hazırlayalım. Çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağını sos tenceresinin içine alalım. 1,5 yemek kaşığı kadar domates salçası ekleyip kokusu çıkana dek kavuralım. Sonra üzerine 1,5 su bardağı kadar su ve yarım çay kaşığı kadar karabiber ekleyip karıştıralım. Ve sosumuz hazır, ocaktan alalım. Ve yaklaşık 10 dakikadır pişen çorbamızın şehriyeleri ve patatesi de yumuşadı. Hazırladığımız sosu üzerine dökelim. Yaklaşık 5 dakika kadar da sosla birlikte pişirelim çorbamızı. Ocaktan almadan önce bir adet taze sıkılmış limon suyu, yani yarım çay bardağı kadar üzerine ekleyelim. Ve bir dolu kase kıyılmış maydanoz ekleyelim. Maydanozu bol miktarda eklemenizi tavsiye ederim çünkü bu çorbaya çok yakışıyor.
Güzelce karıştıralım ve çorbayı ocaktan alalım. Kapağını kapatarak 10 dakika kadar dinlendirdim ben. Ve daha sonra servis ettim. Gördüğünüz gibi şifa deposu çok lezzetli, harika bir çorba oldu. Eminim ki sizler de denerseniz çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Beğeni ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.